Evet, tekrardan merhaba çocuklar. Bugün çarpma işleminde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Alıştırmalar üzerinden bugün daha çok işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Konu anlatım videolarını izledikten sonra alıştırmalar kısmında tekrardan beraberiz. Evet, çok fazla lafı uzatmadan konuya geçiş yapmak istiyorum. Çarpma işlemini biz tanımlarken birbirini tekrar eden sayıların toplanmasının kısaltılmış halidir demiştik. Yani bir toplama işlemi olacak ve birbirini tekrar eden sayıların toplanma işlemi olmuş olacak. Bakın burada ikiler toplanıyor halde 2, 2, 2. Biz bunları ritmik sayarak bulabiliriz. 2, 4, 6. Sonucu buraya 6 şeklinde yazabiliriz. Çarpma işleminde bunun daha kısaltılmış bir halini gerçekleştiriyorduk. Onu da nasıl yapıyorduk? Burada öncelikle kaç tane 2 tekrar etmiş bunu bulacağız. Birinci 2, ikinci 2 ve üçüncü 2. Hemen kaç tane tekrar ettiğini buldum. 3'ü başa yazıyorum. 3 tane 2 tekrar etmiş. 3 tane 2. Sonucum aynı olur. 6 yapar. Biz bunu parmağımızla da şöyle gösteriyorduk. Bu kadar sayıyı elimize alıyorduk. Bu kadar sayıyı da ritmik sayıyorduk. 2, 4, 6. 2, 4, 6 şeklinde oluyordu. İkinci örneğimize geçelim. 4 ile 4 toplanmış. Ritmik sayarak bunu hemen toplayabilirim. 8 elde ederim. Bunu hemen çarpma işlemi haline getirmek istiyorum. Kaç tane 4'üm var benim burada? Öncelikle bunu bulmam lazım. Birinci ve ikinci 4'üm burada. 2 tane 4'üm var. 2 tane 4 eşittir 8 yapar. Biz daha önceden yine bahsetmiştik. Tekrar edelim. Buradaki sayı kadar elimize alıyoruz ve ritmik bu kadar sayı ritmik sayıyoruz. 4, 8. Gelelim diğer örneğimize. Burada yine 5'ler tekrar etmiş. Bunu tekrarlamakta fayda görüyorum. Video istediğiniz zaman duraklatıp geriye alabilirsiniz. Kaldığınız yerden sonradan tekrar devam edebilirsiniz. Ve çarpma işlemiyle alakalı şunu da hatırlatmakta fayda görüyorum. Çarpma işlemi toplama işleminin kısaltılmış halidir ama her toplama işleminin değil, birbirini tekrar eden sayıların toplanıyor olması gerekir. Bakın burada 5'ler ard arda gelmiş ve toplanıyorlar. Ritmik sayarak ben bu toplama işlemini kısa bir şekilde yapabilirim. 5, 10, 15. 15'i elde ettim. Peki ben bunu çarpma işlemi haline getirebilir miyim? Elbette getirebilirim. Çünkü birbirini tekrar eden aynı sayılar var. Kaç tane 5 var burada? Öncelikle bunu buluyorum. 3 tane 5 var. 3 tane 5 eşittir 15 diyorum. Bu kadar sayıyı parmağıma alıyordum.
Bu kadar sayıda ritmik sayıyordum. 5, 10, 15. Gelelim başka bir örneğimize. Burada birleri toplamışım. 1, 2, 3, 4 ediyor burada. Kaç tane burada bir tekrar etmiş? 4 tane 1 tekrar etmiş. Sonucum 4. Artık öğrendiğim için daha hızlanabilirim. Burada 10 ile 10'u toplamışım. Sonucumu 20 buldum. Kaç tane 10 var burada? 2 tane 10 var. 2 tane 10 20 yapar. Siz yine duraklatıp parmağınızla ritmik saymalarınızı yapabilirsiniz. Şunu da hatırlatayım ben. Çarpma işleminde bu çarpım işareti kez, defa, kere gibi anlamlara gelirdi. Bunu da hatırlatalım. Biz zaten sorumuzu çözerken ne diyoruz? 2 tane 10. Bakın buraya taneyi de hemen ekleyeyim. 2 kere 10. 2 tane 10. Bunlardan herhangi birisini kullanabiliriz. Ben taneyi daha çok kullanmayı seviyorum. 2 tane 10, 2 tane 10. Birazcık daha Türkçeleştirilmiş gibi geliyor bana ve yapılması daha kolay gibi ben kendim uyguluyorum. Diğer örneğimize geçecek olursak yine ritmik sayarak ben bunları bulabilirim. 3'ler birbirini tekrar etmiş. 3, 6, 9, 12. Peki kaç tane 3'üm benim tekrar etmiş? 1, 2, 3, 4. 4 tane bakın. Tane. 4 tane 3 tekrar etmiş. 12. Gelelim sıfırlara. 0 ile 0'ı toplarsam yine sonucum 0 olur. Bu konuyu yutan eleman olarak anlatmıştım. İzlemeyenler olursa lütfen yutan eleman videosunu izlesinler. Bu birlerle alakalı alıştırmayı da etkisiz eleman videosunda paylaşmıştım. İzlemeyenler lütfen oradan izlesinler. Orada konuyu etraflı bir şekilde incelemiştim. 0 ile 0'ı topladığım zaman 0 elde ediyordum. Peki burada kaç tane 0 var? 2 tane 0'ım var. Hemen bunu gerçekleştirelim. Yine yutan eleman konusuna atıfla anlatacağım. Bu kadar sayıyı elimize alıyorduk. Yani 2 elimize alıyoruz ve 0 kadar ilerliyoruz. 0 ritmik sayıyoruz. 0, 0. Yani sonucum yine değişmiyor. 0. Gördüğünüz üzere çarpma işlemi toplama işleminin kısaltılmış hali olarak karşımıza çıkıyor. Bakın burada 4 tane 4 var. Bu sayılar çok daha fazla uzayabilir. 10 tane de 4 olabilir. Bu sayıları biz çarpma işleminde kısaltıyoruz ve hızlı bir şekilde yapabiliriz. Hemen bunları ritmik sayarak yapalım. 4, 8, 12, 16.
Kaç tane 4 var burada? 1, 2, 3, 4. 4 tane 4'üm var. Sonucum yine 16. Siz parmaklarınızı kullanarak, ritmik sayarak işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Sıradaki örneğim 5 artı 5 10 yapar. Kaç tane 5 var burada? 2 tane 5 var. 2 tane 5 10 yapar. Gelelim bir de işlemi tersten yapmak. Yani çarpma işlemini toplama işlemi haline getirmeyi deneyelim beraber. Buradaki işlemim 3 çarpı 2. 3 çarpı 2 hemen parmağımı alıyorum. 3'ü parmağıma alıyorum. İkişer ikişer sayıyorum. 2, 4, 6. 3 kere 2 ya da 3 tane 2 6 yapar. Peki ben bunu toplama işlemi haline getirsem. Türkçe ifadeyle ne demiştim az önce? 3 tane 2. 3 tane 2 buraya yazarsam eğer, bunları toplarsam sonucumu 6 bulurum. Bakın 3 tane 2, birinci 2, ikinci 2 ve üçüncü 2. 3 tane 2 toplarsam 6 bulmuş olurum. Bu çarpma işleminin bakın toplama işlemine getirilmiş hali. Burada tam tersini yapmıştık. Şimdi çarpma işlemini toplama işlemi haline getirdik. Yine burada başka bir örnek üzerinden devam edelim. 4 çarpı 10, 4'ü elime alıyorum. Onar onar sayıyorum. 10, 20, 30, 40. Sonucum 40. Peki ben bunu toplama işlemi haline getirmeye çalışsam. Yapmam gereken işlem çok basit. Kaç tane 10'u ben toplamış oldum? 4 tane, bakın 4 tane 10. Birinci 10, ikinci 10, üçüncü 10 ve dördüncü 10 şeklinde eğer toplama işlemini yaparsam yine sonucumu 40 bulmuş olurum. Gelelim başka bir işleme. 5 tane 5'i bize çarptırmış. 5 tane 5 için hemen bu kadar birinci sıradaki sayı kadar elime sayı alıyorum ve beşer beşer ritmik sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25. Sonucum 25. Peki ben bunu toplama işlemi haline getirebilir miyim? Elbette. Kaç tane 5'i ben toplamışım burada? Bakın 5 tane 5'i toplamışım. Bu birinci 5'im, ikinci 5'im, üçüncü 5'im, dördüncü 5'im ve beşinci 5'im. Eğer ben 5 tane 5'i toplarsam sonucumu 25 bulurum. Evet, sizler de kendiniz böyle örnekler yazarak hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Dersimiz devam ediyor. Ben tahtayı silene kadar burada daha önceden size bahsetmiştim. Kendi yaptığım bir Tahta. Sokağa çok fazla çıkamadığımız için bulabildiğim materyallerden bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım sizin çok fazla gözünüzü yormuyordur. Maksat burada zaten konumuzu etraflıca işlemek, incelemek. Başka örnekler üzerinden şimdi dersimizi işleyelim. Yan yana çarpma işlemi yapmıştık. Bir de alt alta yapalım. 3 çarpı 1. Daha önceden konuştuğumuz üzere 3 tane bir şeklinde bunu okuyabilirim. O halde yapmam gereken yukarıdaki sayı kadar elime sayı almak, aşağıdaki kadar ritmik saymak. 1, 2, 3. Yine devam ediyorum başka bir örnek üzerinden. 2 tane 2 veya 2 kere 2. Yukarıdaki sayı kadar parmağımı alıyorum. Aşağıdaki sayı kadar ritmik sayıyorum. 2, 4. Hatırlarsanız çarpma işlemine ritmik saymayla giriş yapmıştım. Çünkü ritmik saymayı bilirseniz çarpma işlemini ezberleme derdinden kurtulmuş olursunuz. Bir süre sonra bu kadar çok fazla işlem yapınca zaten çarpımlara aşinalık kazanacaksınız. Bu yüzden ezberlemenizi tavsiye etmiyorum. Ritmik saymayı öğrenin. Sizin için çok daha faydalı ve eğlenceli olacaktır. 2 kere 4. Bunu yapmaya çalışalım. Yukarıdaki sayı kadar elime alıyorum. Aşağıdaki sayı kadar ritmik sayıyorum. Yani 4'er 4'er sayacağım. 4, 8. Başka bir örnek yazalım. 5 tane 3. Yukarıdaki sayı kadar elime alıyorum. Aşağıdaki sayı kadar ritmik sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15. Siz istediğiniz yerde duraklatıp istediğiniz yerde notunuzu alabilirsiniz. Kendiniz ritmik sayabilirsiniz. Sonradan videoyu tekrardan oynatma imkanına sahipsiniz. Bu imkanlarınızı kullanın. Uzaktan eğitimin bu imkanlarından faydalanmasını da bilin. Şimdi biz bunu çarpma işlemi şeklinde yazdık ama toplama işlemine bir çevirmeye çalışalım. Şu örneği alıyorum, aşağı yazıyorum. 3 çarpı 1. 3. Biz bunu toplama işlemi haline getirirsek, bakın işlemi tersten yapıyorum bu sefer. Toplamadan çarpmaya değil, çarpmadan toplamaya gitmeye çalışıyorum. Bunu da öğrenmenizi ben tavsiye ederim. Eğlencelidir. 3 çarpı 1 3. Bunu toplama işlemi haline getiriyorum. 3 tane 1, 3 tane 1. Bakın 3 tane yukarıdaki sayı kadar toplam yapmam lazım. Aşağıdaki sayı kadar toplamam lazım. Aşağıdaki sayıyı toplamam lazım. 1 artı 1 artı 1 eşittir 3. Bakın biz bunu çarpma işlemi haline getirsek 1. 3, 2. 3, 3. 3. Kaç tane 3 var? 3 tane, özür dilerim. Kaç tane 1 var? 3 tane 1 var. 3 tane 1, 3 şeklinde. Evet çocuklar, çarpma işleminde yapabileceğimiz işlemler hemen hemen böyle. Çok fazla gözümüzü korkutacak bir şey yok. Ritmik saymalarımızı eğer düzgün bir şekilde yapıyor isek çarpma işleminden hiçbir zaman korkmayın. Aksine çarpma işlemi sizi çok seviyor. Bir dahaki dersimize kadar sağlıkla kalın. Hoşça kalın.